Esenlikler arkadaşlar, Fenerbahçe serimizin yirmi sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Hemen bölümü geçeceğiz ama bölümü geçmeden önce lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hızlıca geçen bölümde neler olduğuyla başlayalım. Önce Kasımpaşa ile bir maçımız vardı. Uzun süre bir sıfır gerideydik. Artık doksanıncı dakikadan sonra uzatmalarda bir gol bulduk. bir bir yakaladık. iki bir bulacak ufak birkaç fırsat geçti. Bir fırsat geçti yanlış hatırlamıyorsam. Onda da başarılı olamamıştık. Sonrasında yine Kadıköy'de Manchester City ile karşılaştık. İlk yetmişinci dakikada az çok dengeli bir oyun vardı. Hani git geldi bir oyun vardı. Sonra yetmişte bir penaltı oldu. Ee, Livakovic'in üzerine atılan bir top vardı. Livakovic penaltı kurtardı. Sonrasında biz seksen üç ya da dördüncü dakikada yanlış hatırlamıyorsam şöyle bakayım. Evet, seksen üçüncü dakikada İsmail Yüksek'in önünde kalmıştı. Kornerdi yanlış hatırlamıyorsam. bir sıfır öne geçmiştik. Şimdi bu bölümde ise önce Galatasaray'la bir nevi aslında ligi kim kazanacak maçına çıkacağız. Çünkü üç maç kaldı. Aramızda üç puan var. Galatasaray deplasmanı. Sonrasında da üç gün sonra da hani üç puan üç gün ligde üç maç kaldı. Çok fazla üç var. Sonra da Manchester City ile e, rövanş maçı çıkacağız Etihad Stadyumunda. Şimdi önce Ali Sami Yen Stadyumu'na gidiyoruz. Florya'ya gidiyoruz. Evet. Ali Sami Yen Spor Kompleks'e gideceğiz. Şimdi kadromuz hazır. Maça, maça çıkıyoruz. Kadromuzu bildirelim. Ha, on üç oyuncu. Dur bakayım, Amrabat yerine İrfan Can'ı koy. Tamam. Teknik heyetin son örneğini gerçekleştirdik. Evet, konuşmamızı yapıyoruz. Ve şimdi maça başlıyoruz. Burada da Osimhen. Osimhen ilk on birde Icardi yedik. Bir biraz da benzer takımda benzer dizilişleri var. Birbirinin yansıması gibi. Baktığımızda aldıkları pozisyonlar. Tabii Galatasaray'ın aslında belirgin bir forvet farkı var. Şimdi Maxim'in orta içeriye doğru uzaklaştırdılar. Orada bir Ali Şansalan penaltı noktası gösteriyor. Evet, ilginç bir an, maçın başı. Bir pozisyon vardı, inceleniyor. Ve penaltı verildi. Fenerbahçe erken bir penaltı yakalıyor. Şimdi Anderson Talisca topun başında.
Talisca geliyor. Anderson Talisca atıyor bir sıfır. Fenerbahçe bir sıfır önde Galatasaray karşısında. Anderson Talisca. Tekrar izliyoruz. Talisca geliyor. Muslera köşeyi doğru seçiyor ama zamanında zamanlamada eksik kalıyor. bir sıfır önde Fenerbahçe. Şimdi Muslera uzun oynadı orada topu. Osimhen'den önce Salih En-Nesyri aldı topu. En-Nesyri. Rodrigo Riquelme. Yusuf En-Nesyri doğru. En-Nesyri. Diego Carlos'a. Diego Carlos pası verdi Salih'e. Salih. Diego Carlos tekrar. Diego Carlos tekrar Salih'e verdi. Salih. Bırak Talisca'ya. Talisca. Önü boş. Talisca girdi içeri. Talisca. Talisca şutunu çekiyor. Savunmadan çarpan topu Muslera rahat bir şekilde alıyor. Fenerbahçe hızlı başladı maça. Maximin'le korneri kullanacağız. Orta içeriye doğru. Kafalardan sekti. Fred önde kaldı. Yusuf En-Nesyri'ye bıraktı. En-Nesyri vurdu. Savunmadan çekti. Tekrar Fred alıyor. Fred. Fred, Diego Carlos. Diego Carlos pası verdi. Mert Müldür. Oosterwolde. Çağlar. Çağlar. Salih'e verdi şimdi. Salih. Mert Müldür. Mert. Mert. Mert orta içeri En-Nesyri ve gol iki sıfır. Yusuf En-Nesyri atıyor. Fenerbahçe iki. Galatasaray sıfır. Salih. Mert. Ça- Yusuf En-Nesyri'ye doğru, doğru attı ve Yusuf En-Nesyri şutu kovalarda. Fenerbahçe skor iki sıfır yapıyor Galatasaray karşısında. Mert tacı kullanacak şimdi. Mert Müldür'den Maximin'e. Maximin. Maximin döndü. Sıyrıldı tek başına Maximin içeriye doğru. Rodrigo Riquelme önünde kalıyor, oldu üç sıfır. yirminci dakika. Skor üç sıfır. Fenerbahçe üç. Galatasaray sıfır. Rodrigo Riquelme attı, üç oldu. Beklenmeyen bir skor var Galatasaray deplasmanında. Erken bir üstünlük elde ettik. Şimdi Talisca ile free kick kullanacağız. Anderson Talisca orta içeriye doğru uzaklaştırıyorlar. Şimdi Maximin aldı seken topu. Maximin. Maximin. Maximin direkten dönüyor. Sonra bir kez daha Galatasaray'dan müdahale etti ve korner. Maximin şimdi korneri kullanacak. Maximin or orada kafalardan sekiyor top. Rodrigo Riquelme. Riquelme Gabriel Sara aldı.
İlk yarıda maç üç sıfır. Şimdi hemen birkaç oyuncu değişikliği yapacağım. Önce Fred'i çıkaralım, İsmail Yüksel'i alalım. Sonra Maxim'i çıkaralım, Oğuz'u alalım. Ee, <laughs> Mert kalsın, Çağlar kalsın. En-Nesyri yerine Dzeko. Gelme yerine Jean Tadic. Tamam. Bir oyuncu hakkımıza kalsın her ihtimale karşı. Güzel. Şimdi hemen as oyuncularımızı çıkarıyoruz Manchester City maçı için. Hemen yerlerine yedeklerimizi koyduk. Mert. Oğuz. Mert'e şimdi Salih. Talisca. Talisca döndü. Talisca vuruyor. dört oldu. Anderson Talisca. Anderson Talisca attı dört sıfır. Talisca'yı da çıkaralım. Gözü Salih. Talisca döndü. Anderson Talisca tek başına topu ağlarla buluştu. Yani o çizgide döndü. Adam vurdu. Kimse de dur sen ne yapıyorsun demedi ya. Talisca'yı da çıkarıp Szymański'yi aldık oyuna. Mert. Mert pası verdi Salih'e. Salih. İsmail'e. İsmail. İsmail uzaklardan vuruyor, top dışarıda. Yani hiç böyle bir skor beklemiyordum maçtan önce. Salih şimdi korneri kullanacak. İsmail'in kafası Muslera. Bir korner daha şimdi. Salih bir kez daha kullanıyor korneri. Orta içeriye doğru Sanchez uzaklaştırdı. Oosterwolde'nin kafası. Barış Alper Mert vurmuş. Mert'ten top dışarıya çıkıyor. Evet. Süpersiniz diyelim. Artık maçın sonuna doğru geliyoruz. doksan artı üç verdi hakem. Tadic şimdi korner kullanıyor. Tadic uzaklaştırıyorlar. Oosterwolde'nin kafası direkten dışarıya. Evet, artık son anlar ve maç bitiyor. Fenerbahçe Galatasaray'ı dört sıfır yeniyor Ali Sami Yen'de. iki gol Talisca'dan, bir gol En-Nesyri'den, bir gol de Rodrigo Riquelme'den. Evet, City maçı öncesinde gayet güzel, gayet morallerimizi yukarı çıkaran bir galibiyet oldu bizim için.
Şimdi bu durumla beraber Fenerbahçe ile Galatasaray puan farkı tekrar altıya çıktı. Artık ligin iki, ee, ligin son iki, iki maçı kaldı. Yani artık neredeyse şampiyonluğumuzu ilan ettik bu galibiyetle beraber. İlginç bir e, anekdot da şu an e, gerçek hayatta Galatasaray'ın seksen dokuz puanla şampiyon olduğu ligimizin otuz dördüncü haftasına Fenerbahçe yine seksen bir puanla ikinci. Biz de şu an seksen bir puandayız. Yani oyunda bile nasıl, e, tabii evet biz e, şampiyonlara geçip bayağı ötüldük de oyunda bile aslında nasıl bir puan başarısı var görebiliyoruz. Geçen sene de böyleydi. Ya alınan çok acayip puanlar var ligde. Yani iki takım için de çok acayip puanlar var zaten. Yani en azından burada Beşiktaş e, neyse ki hani bir üçüncü olarak ki Beşiktaş da kaybetti. Yani Galatasaray'la yanma yaklaşacak gitti Beşiktaş da kaybetti. Kime kaybetti? Bodrum'a. Sağlık olsun. Ve evet, e, Fenerbahçe şampiyon oldu. Lig şampiyonu oldu. Aa, kupayı kaldırdık mı biz orada? Aa, bir dakika dur. Galatasaray maçından sonra mı belli oldu? Neyse. Evet. Yönetim yıllık doksan beş milyon euro ve beş altı milyon euro da bütçe belirlemiş. Güzel. Sonunda o yıldız yüklendi. Dördüncü yıldızı almış olduk biz de bununla beraber. Evet. Trendyol Süper Lig. Gördüğünüz kupa. Ben güzel de bir tasarım var bu kupanın. Önceki sezonlara göre bence daha güzel bir tasarım var. Bir de şu kupanın artık bak bu bence gayet güzel bir tasarımını artık bir değiştirmesinler. Hani bizim lig, ligde bir tasarım, tasarım olayı bir sabit kalmalı artık. Şimdi evet sevindik, e, eğlendik. Burada döndük. <laughs> Manchester City var. Ha, geldik. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Gerçekten herkes bizden mağlubiyet bekliyor. İnanılmaz. Ama bizim moralimiz yerinde, herkes mağlubiyet bekleyebilir. Galatasaray'ı dört sıfır yenip kupamızı yeni kazandık. Kutlama da yapmadan kutlamayı bırakıp hemen Manchester'a uçtuk.
Şimdi Manchester'da ne kadar maaş alıyor Oosterwolde? Çözeriz çözeriz. Şu an değildi ama ya. Tamam. Tamam veririz ya. Sıkıntı yok. Senin zaten sözleşmen de şey olmuş. Hemen sözleşme yapalım sana. Hı hı. Biraz düşürelim ama. İlk on bir oyuncusu. iki yüz diyelim. beş yıl diyelim. beş yıl. O zaman buna beş yıl ver. Hadi al böyle bir, buna beş yıl ver. Yok. Ee, ama Oosterwolde öyle olmaz. Ya İsmail Allah aşkına. Oo, senin kaç ne kadar var senin? Sen dur be İsmail'im ya. Of. Gel. O zaman bir yıl arttır. Neyse o imza olaylarını çözeriz. Ee, başladılar çünkü imza paramızı isteriz diye kazan kaldırmaya. Yani böyle sezon iyi gittiğinde oyuncular başlar yani. Böyle kaldırırlar kazanı. Paramızı verin, paramızı verin diye. Hı hı. Tadiç ne yapıyor burada ya? Önce bir Talisca'yı şöyle alalım. Buraya da Rodrigo Riquelme'yi koyalım. Tamam. En-Nesyri Real Madrid izliyor. Wow. Madrid teklifi versin. Buyurun al, al- alın gidin yani, ben okeyim. Ben bulurum forvet kendime. Çok tarzım bir forvet değil zaten En-Nesyri. Evet. Final için Manchester'dayız. Gerçekten Hani cümleler kuracak cümle bulamıyorum. İşte geldi. Fenerbahçe finalden sadece bir maç uzakta. Bakalım. Yani umarım çok üzücü bir maç da olmaz da. Hani izleyip göreceğiz. Evet, maç başladı. Manchester'da, Etihad'da. Şimdi Bernardo korneri kullanacak. Bernardo verdi pası Doku'ya. Doku uzaktan vuruyor. Direkten döndü. Uzaklaştırıyoruz. Şimdi orada Maxim uzaklaştı. Grealish dönen top aldı Grealish. İlk tehlikeyi atlattık. Hala bir sıfırlık avantaj bizde. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Evet. Manchester City yüklenmeye devam ediyor. Maximin. Mateus girdi araya. Mateus pası verdi Doku'ya. Doku'dan İlkay Gündoğan. Fred giriyor. Kovacic. Grealish. Grealish orada döndü. Oosterwolde. O Doku. Doku Oosterwolde'den de sıyrılıyor. Livakovic kurtardı ama Çağlar. Şimdi Diego Carlos. Verdi Fred'e. Fred'den Amrabat. Amrabat uzun oynuyor. En-Nesyri'ye doğru Ruben girdi araya. Mateus. Mateus. Mateus'tan Bernardo. Bernardo Çağlar indirdi orada Amrabat. Amrabat'tan Maximin. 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 Evet, maçın ilk kırk dakikası neredeyse geride kaldı. Hala bir e, gol sesi yok. Bernardo şimdi Doku'ya verdi. Doku tekrar Bernardo'ya. Bernardo. Bernardo. Ruben. Tekrar Bernardo'ya. Tekrar Ruben'e. Ruben uzaklardan vuruyor. Dışarıya. İlk yarı sıfır sıfır devam ediyor. İkinci yarı şöyle bir e, yapsak mı yapmasak mı? Yapmayalım. Oosterwolde yerine Mario Rui'yi alabiliriz. Zeki yerine de Mert Müldür yapabiliriz. Yapalım. Çağlar yerine Skriniar'ı koyalım ya. Evet. Beklerimizi değiştirdik. Lewis. Lewis geliyor. Bernardo. Bernardo orada Lewis. Lewis'ten Mateus'a. Mateus. Doku. Doku. Şimdi Skriniar önünü kapatıyor onun. Mateus. İlkay. Grealish öne kalıyor ve gol. Manchester City bir sıfır öne geçiyor Etihad Stadyumunda.
Maxim'in orada yani Maxim'in bomboş duruyor. Hani orada Grealish'e doğru basması lazım. Yani Maxim'den bir sakatlık. Ee, orada Seba'yı koyalım. Ruben. Ruben'den Stones. Stones. Ake'ye verdi. Ake. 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 Stones'a tekrar Stones. Mateus. Bernardo Grealish dışarıya. Oh. Çok yaklaştılar. Sebastian Szymanski şimdi oyunda. Başarabilirsin çocuklar hadi. Lewis. Verdi Mateus tekrar Lewis'e. Lewis, Bernardo. Bernardo. Bob döndü vurdu ve gol. Oscar Bobb atıyor. Manchester City skoru iki sıfır yaptı. En-Nesyri verdi topu Talisca'ya. Talisca. Talisca da Diego Carlos'a. Carlos. Mario Rui'ye veriyor topu şimdi. Mario Rui. Mario Rui. Mario Rui döndü. Diego Carlos tekrar. Diego Carlos. Fred'e Fred. Fred. En-Nesyri. En-Nesyri bırak Talisca'ya. Talisca'nın önü bomboş. Talisca. Talisca. Sebastian Szymanski. Szymanski. Szymanski vuruyor, direkten döndü. Sebastian Szymanski. Grealish korneri kullanıyor şimdi. Doku'ya ver topu. Doku. Jack Grealish. Doku. Sebastian Szymanski orada uzaklaştırdı ama Akanji'nin önünde kalıyor top. üç sıfır oldu. Evet, City e, hayallerle yaşayanı diyelim, devamını getirmeyelim cümlesinde Fenerbahçe şu an canlı canlı yaşatıyor. Yani kornerden yiyor, korner oluyor yiyoruz, korner oluyor yiyoruz, korner oluyor yiyoruz. Bu ne ya? Doku sakatlandı şimdi.
Tadic uzun oynadı Ake. Bob. Mateus. Haaland. Haaland'dan Bernardo'ya. Bernardo. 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 Kovacic'e. Kovacic. Lewis. Tekrar Kovacic'e. Akanji. Grealish dışarıya. Artık maçın iyice sonlarına doğru geldik. Livakovic şimdi Mert'e verdi. Mert. Mert'ten Skriniar. Skriniar. Diego Carlos. Verdi topu Fred'e. Fred. Fred Tadic'e doğru. Tadic. Bernardo, Mateus, Haaland. Haaland gidiyor. Erling Haaland. Erling Haaland attı, dört oluyor. Talisca free kullanacak şimdi Anderson. Talisca burada Amrabat'ın önünde kalıyor. Direkt gerçekten yani aa bu maçta üç üç tane direkt oldu bizim ya. Bu neymiş artık ya? Yani atamadığımız direkler döndü. Skriniar'a oyunu almak verdiğim en kötü karardı bu arada. Yani oyun... Evet arkadaşlar, ne yazık ki dört sıfır Manchester United, Manchester United, Manchester City'ye yenildik ve Şampiyonlar Ligi yarı finallerine elendik. Maximin Amrabat. Evet. Sağlık olsun. Yani e, daha iyisini istiyorduk. Daha iyisini başarmayı hak ediyorduk ama ne yazık ki yani hak ediyorduk diyeceğim tabii da dört sıfır yendik, daha iyisi hak etmiyorduk. Yani yarı finale kadar da çıktık. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde görmek bence gayet güzel. Yani o yüzden güzel ya. Bu, bu bizim için yeterli. Şimdi tekrar düşündüm. Bence gayet iyi bir yerdeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi bölümün sonuna geldik. Ee, seneye tekrar Şampiyonlar Ligi'nde bakalım neler yapacağız, göreceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Esenlikler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.